Hoş geldin, ben Mehmet Üzüm. Bugün cep telefonunuzla video çekerken videolarınızı nasıl daha profesyonel hale getirebilirsiniz? Bunun üzerine konuşacağız. Çeşitli ipuçları vereceğim ve aynı zamanda video çekim aşaması, düzenleme ipuçları, ses, müzik konusu gibi pek çok konuya değineceğimiz bir video olacak. Böylece videolarınızı çok daha iyi hale getirebileceksiniz. İlk olarak şöyle başlamak istiyorum. En kritik noktalardan birisi kamera açıları. Şöyle ki insanların en sık kullandığı açı olan göz hizasından çekim asla ve asla yapmayın. Bu açı oldukça sıradan ve sıkıcı bir görünüm verir. Bunun yerine kamera açısını değiştirmeyi deneyin. Örneğin kamerayı yere yakınlaştırmak için eğilmeyi deneyin. Bu anında çok daha iyi ve dikkat çekici bir görünüm sağlayacaktır. Çünkü gözümüzün gördüğü açının dışında bir perspektiften aslında dünyayı göstermiş olacağız. Buna ek olarak ise spesifik bir obje çekerken tepeden konuya yaklaşmayı veya aşağıdan yukarı doğru çekmeyi deneyin. Bu da genelde gözden kaçan açı sayesinde çok daha sinematik görüntüler elde etmenizi sağlayacak. Mesela görmüş olduğunuz sahne ayakta düz bir şekilde yürürken çekildi. Şimdi bir de aynı sahneyi gimbal'la beraber daha çok yere yakınlaştırarak çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi tüm detayları görebiliyoruz ve bize daha farklı bir açı sunuyor ve bu da aslında gördüğümüzün dışında olan bir açı olduğu için görüntü olarak bize çok daha güzel gözüküyor. Doğal olarak farklı açılar denemek burada çok önemli. Bazen çok aşağıdan, bazen yukarıdan. Ama günün sonunda düz bir açıdan ikisi de çok daha iyi görüntü elde etmenizi sağlayacaktır. Ve bir diğer maddemiz ise kamera hareketi. Kamera hareketlerini olabildiğince yumuşak yapmaya çalışın. Ani hareketlerden kaçının ve elinizin titrememesi için kamerayı şu şekilde iki yerden kavrayın. Böylece daha stabil bir görüntü elde edeceksiniz. Aynı zamanda atlanılan şöyle bir şey de var. Kamera hareketini tutarlı ve anlamlı hale getirmeliyiz. Örneğin kamerayı ileriye doğru hareket ettirerek izleyiciyi sahnenin içine doğru mu çekmek istiyoruz? Ya da belki de kamerayı yukarıya doğru kaldırarak konumu ortaya çıkarmak istiyoruz. Ya da sahneyi bitirmek için kameradan şöyle uzaklaştırma yapıyoruz. Sonuç olarak kamerayı hareket ettirirken izleyicilere vermek istediğiniz mesajı, duyguyu düşünmeniz gerekiyor. Temel kamera hareketlerini bilmek gerekiyor. Birincisi pan. Pan hareketinde kamerayı tuttuktan sonra sağa ve sola doğru yapacağımız hareketlerde kullanacağımız bir çekim tekniğidir. Diğeri ise tilt. Tilt de yukarı ve aşağı doğru harekette oluşur. Bir diğer önemli şey ise ses efekti ve müzik. Ses efekti videoları kaliteli hale getirmek için çok ama çok önemli. Çünkü bulunduğunuz ortamın ambiyansını ses efektiyle yansıtıyorsunuz ya da belli başlı geçiş efektlerinin aralarına ses efektleri eklediğiniz zaman da yine videonuzun kalitesi artacaktır ve tabii ki doğru müziği de kullandığınız zaman çok ama çok daha iyi bir sonuç elde edebilirsiniz.
Şunu da söylemek istiyorum. Burada kaliteli ve telifsiz müzik bulmak istiyorsanız da videomuzun sponsoru olan Epidemic Sound'dan bahsetmek istiyorum ama ileri sarmayın çünkü aslında sizi ilgilendiriyor. Şöyle ki Epidemic Sound'un içerisinde binlerce farklı ses efekti ve kaliteli müzik var. Bunları da videolarınızda kullanarak videolarınızın kalitesini çok daha iyi hale getirebilirsiniz ve şöyle güzel bir haberim de var. Videonun açıklamasında link göreceksiniz. Oradan üye olduğunuz zaman otuz günlük ücretsiz denemeden de yararlanabilirsiniz. Mutlaka girip bakmanızı da tavsiye ediyorum. Ben de bugüne kadarki bütün videolarımda Epidemic Sound'un müziklerini kullandım. Hatta bu videodaki müzikler de yine orada. Doğal olarak bu fırsattan yararlanmanızı da tavsiye ederim. Telefonlarımızdaki lensler de burada çok önemli. Genelde üç tane lens olur. Telefoto, standart ve geniş açı. Geniş açı özellikle bütün ortamı göstermek için mükemmel bir çözüm. Böylece ortamı daha iyi bir şekilde tanıtıp gösterebilirsiniz ama bazen uzaktaki objeyi çekmek için telefoto ya da standart lens de bir çözüm olabilir. Burada ben açıkçası geniş açıyla çok güzel sahneler yakalayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü videoda oldukça güzel bir etki veriyor ki görmüş olduğunuz sahneler de zaten geniş açıyla çekiliyor. Şu anda da Efes'teyiz. Efes mükemmel bir yer. Eğer ki buraya gelmediyseniz de gelmenizi tavsiye ederim. Sizlere kaliteli bir video sunmak için de böyle dışarıya çıktım. Bu tarz dışarıda farklı videolar gelsin istiyorsan videoyu beğenmeyi unutma ve eğer ki bu tarafa gelecekseniz de mutlaka doğru zamanda gelmenizi tavsiye ederim. Çok yürüyeceksiniz. Doğal olarak da Efes'e geleceklere tavsiyem, kendinize mutlaka rahat bir ayakkabı alın ve bu şekilde buraya gelin. Cep telefonundan video çekerken elbette stabil görüntü elde edebiliriz. Ama burada özellikle standart lens ya da telefoto lensi kullanırken titremeler olabilir görüntüde. İşte bunu engellemek için de tabii ki belli başlı telefon gimbal'larından yararlanabiliriz. Özellikle burada hani bütçeye göre bunlar değişiyor ama bu tarz gimbal'ları kullandığımızda bir de geniş açıyı aldığımız zaman mükemmel stabil görüntüler elde edebiliyoruz. Tabii sadece gimbal olarak düşünmeyelim. Mesela telefon uzatma çubukları var, bildiğiniz selfie çubuğu. Onlarla da özellikle aşağıdan çekim yaparken detayları yakalama konusunda bize fayda sağlayacaktır. Ya da karanlık bir ortamda çekim yapıyorsak ışık aksesuarlarından yararlanabiliriz. Burada bütçenize göre alabileceğiniz ürünleri de videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. Girip bakabilirsiniz. Ve günün sonunda gimbal'la hem çeşitli pan hareketlerini, tilt hareketlerini stabil bir şekilde ve elde de tamam bunu yapabiliyoruz ama çok daha akıcı bir şekilde yapabiliriz. Bu arada Udemy'den hazırlamış olduğumuz profesyonel videolar için sinemanın temellerini öğrenin eğitim setine de bakmanızı mutlaka tavsiye ederim. Videonun açıklamasında linki göreceksiniz ve bu linkle beraber de indirimli bir şekilde eğitimden yararlanabilirsiniz. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Hatta farklı eğitimler de var. Onlara da girip bakabilirsiniz. Bu maddede ise telefondan telefona değişiklik gösterebilir ama özellikle telefonunuzda slow motion yani ağır çekim modu, sinematik mod, time lapse hatta hyperlapse gibi modlar varsa bu modları da kullanmayı mutlaka deneyin. Böylece daha farklı çekimler de elde etmiş olacaksınız. Videolarınızı slow motion modunda çekmeniz de oldukça güzel görüntüler elde etmenizi sağlayacaktır. Özellikle evde yapacağınız çekimlerde görüntüyü gimbal'la çekmenize gerek kalmadan daha stabil bir şekilde izleyiciye aktarabileceğiniz video çekme imkanı sağlıyor. Örneğin görmüş olduğunuz sahnede biri yüz yirmi F P S'te çekilmiş, biri standart F P S'te çekilmiş ve aradaki farkı görüyorsunuz. Slow motion çok daha sinematik bir algı yaratıyor bizde. Mutlaka yaratıcı denemeler yapın ve deneyin. Burada farklı açıları, farklı kamera hareketleriyle slow motion'da kombinlediğiniz zaman sıra dışı görüntüler elde edeceğinize eminim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu bilgi olarak aklınızda kalsın. Bu tarz sert ışıkta çekim yapmayın. E, ışık burada önemli nokta. Özellikle gün doğarken, gün batarken altın saatlerde yapacağınız çekim, uzun gölgeler videolarınızın kalitesini arttıracaktır ve renk de altın sarısı dediğimiz daha sarımtırak tonlarda olacağından videonuza güzel bir etki elde edebilirsiniz. Ben şu an yapamıyorum çünkü buranın girişi ve çıkış saatleri buna uymuyor. Doğal olarak bu bilgi de aklınızda kalsın. Telefonumuzun kamera uygulaması çoğunlukla yeterli ama bazen farklı etkiler elde etmek için ya da telefonumuzdaki belli başlı özellikleri açmak için uygulama elde edebiliriz. Ücretli olarak kullanabileceğiniz Pro Camera by Moment uygulamasını mesela tavsiye ederim. Ücretsiz ya da farklı uygulamaları da şu anda liste olarak görüyorsunuz. Telefonunuzun kamera özelliklerini daha güçlendirebilirsiniz. Çünkü bazı özellikler aslında donanım dışında yazılımla da alakalı. Örneğin Hyperlapse ya da işte Timelapse modları sizde yoksa bunlar için uygulamalar elde edebilirsiniz. Bu da daha etkili çekimler yapmanızı sağlayacaktır. Hazır Efes'e gelmişken şimdi bir şey de göstermek istiyorum. Bilmiyorum, Gibi dizisinin ikinci sezon son bölümüydü galiba. İzleyenler vardır. Efes'te şöyle bir şey var. Hatırlayanlar var mı ne olduğunu? Varsa yoruma bekliyorum. Bir diğer konu ise color grading. Color grading aslında renk işlemesi ve renk düzenlemesi. Burada da cep telefonunuzdan yapacağınız çekimlerde renkler çok standart gözükecektir ve bu standartlığı yenmek, belli bir tema yaratmak, duruma göre çok canlı renkler olabilir. Burada işte atıyorum ki orange and teal gibi mavi ve turuncu renklerinden yararlanabilirsiniz. Belki daha karamsar bir renk için pozlamayı tamamen değiştirebilirsiniz. İşte bu yaratmak istediğiniz duyguya, oluşturmak istediğiniz ortama göre değişiklik gösteriyor ve günün sonunda cep telefonlarınızdan da bu tarz düzenlemeler yapabilirsiniz ya da profesyonel montaj uygulamalarından Premiere gibi de renk düzenlemesi yapabilirsiniz. Burada şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Özellikle iPhone ya da farklı telefon kullananlarda H D R çekim modu oluyor. H D R çekim modu mükemmel ama özellikle düzenleme aşamasında burada uyum problemi yaşayabiliyoruz. Monitörlerimizde H D R olmadığı için düzenlemede ciddi bir problem teşkil ediyor. İşte bu yüzden de H D R modunu burada kapatmanızı mutlaka tavsiye ederim.
Böylece çok daha iyi düzenleme yapabilirsiniz. Kanalda renk düzenlemesi üzerine bir sürü farklı video hazırlamıştık. Girip onlara bakabilirsiniz. Eğer ki renk düzenlemesini profesyonel bir şekilde öğrenmek isterseniz de Udemy'de yayınlamış olduğumuz profesyonel renk düzenlemesini öğrenin eğitim setine de bakabilirsiniz. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Ve aynı zamanda yaratıcı olun. Çekim yaparken eğlenin, sıra dışı sahneler yakalamanın yollarını arayın. Hikaye anlatımınızı güçlendirmek için çevrenizi gözlemleyerek neleri videonuzda kullanabileceğinizi analiz edin. Geçişleri düşünün, ilginç açıları, perspektifi ve izleyicinin görmekten keyif alacağı yerleri arayın. Bunun için farklı şehrinizdeki güzel yerler olabilir. Mutlaka bir keşif yapın ve böylece aslında sıradanlıktan da bir açıdan kurtulmuş olacaksınız ya da bilinen yerleri farklı açılardan, farklı çekim teknikleriyle burada öğrendiklerinizle çekmeye çalışın. Bunlar önemli detaylar ve izleyicinin izlerken keyif alacağı bir şekilde de tabii ki düzenleme yapın ve düzenleme aşamasını da aslında planlayın. Böylece çekimler içinde de kaybolmadan her şeyi yerli yerinde koyabileceksiniz. Son olarak da tabii ki mutlaka ve mutlaka şunu da söylemek istiyorum. Videolarınızı düzenleyin. Bugün biraz farklı bir video oldu. Dışarıda bir çekim yaptık. Umarım ki faydalı olmuştur. Bu noktada desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bu maddelerle sınırlı kalmayın. Mutlaka denemeler yapın. Yeni şeyler denedikçe kendinizi çok daha iyi hale getireceğinizi düşünüyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.